Evet, dün canlı yayında Ellina tuttu kardeşinin kolundan, aldı götürdü. Dedi ki bu iş böyle olmayacak. Çünkü dün şey verdi sana. Ee, yani bugün karar verdin verdin. Benim işim var gücüm var dedi Ellina.
Doğru, ben kararımda hep aynıyım. Sabit, bugün de aynıyım. Yarın da öyle olacağım.
Peki dün e, iki kardeş stüdyoyu terk ettikten sonra Caner adına üzüldün mü?
Ya onun e, aşık olduğunu biliyorum. Kalbinin acıdığı için ona üzüldüm ama o bugün üzülse yarın bana teşekkür edecek. Çünkü gerçekten ben onu ilerideki döktüğü gözyaşının daha mislisini dökeceği için sahip çıkıyorum. Yoksa Caner ayrılmış ağlayacak, üç gün sonra kendine gelecek yani.
Yarın kafasına vuracağına bugün mü vursun diyorsun?
Bugün vursun, yarın kafasını taşa vuracağına bugün eline vursun.
Vallahi ben ben
Sen derdini niye anlatamıyorsun çocuğum?
abla ben kafamı taşa maşa vurmayacağıma eminim. Annem onaylamıyor diye bu, bu duruma geldik yani. Normalde ailesi hiç böyle bir insan değil. Bak kızlarını yolladılar benimle beraber. Annemin yüzünden olmadı. Aldı kardeşini yürüdü gitti. Hiçbir şey de yapamadım.
Çok seviyordu seni, ondan gitti o.
Hani dün annem burada mutlu oldu ama benim resmen dünya başıma yıkıldı be abla. Yemin ederim ya.
Oh ne güzel oldu.
E, Mehmet, şu anda Melek Hanım Caner'e şu anda iyilik mi yapıyor, kötülük mü?
Ya bir nevi aslında konu biziz ya.
Heh.
Yani bizim konumuzu biliyorsunuz. on sekiz evet. yıldır ben çekiyorum. Hani şu anda kafası biraz ağrısa, yani kalbi acısa ama yarına gözü açılır. Bence yani Caner şu anda acı çeker ama sonra Melek Hanım dediğine de gelir. Çünkü ben on sekiz yıldır ben bunu yaşıyorum. Ben he, hala da yaşıyorum on sekiz yıldır. Bak, bak.
Şu an Melek Hanım doğru yapıyor diyorsun.
Aynen doğru yap.
Baştayken, baştayken.
Aynen. Yani.
Peki Ellina ve Anastasia'ya bağlanıyoruz. Ellina, Anastasia,
Merhaba.
Merhabalar.
merhaba. Ee, burada yoksunuz.
Yokuz, evet.
Gelmek istemiyoruz artık.
Peki e, Anastasia, Caner'den istediklerin nedir? Ya da Melek Hanım'dan mı bir şey istiyorsun? Ne kadar olmayacaksın Caner'in yanında?
Her şey Caner'den e, gidiyor. Ha, ablam e, söyleyebilir şu an.
Heh.
Artık sözsüz oturabilir misiniz lütfen? Çünkü şu an biz konuşuyoruz.
Buyurun.
Siz kimsiniz? Hı? Kimsiniz? Bize ediyorsunuz.
Ben, ben,
Eziyorsunuz bize. Ve Caner, sen artık kardeşimi görmeyeceksin. Artık onu göstermeyeceğim sana. Çünkü sen hala karar vermedin. Sen hala ortada kaldın. Annene ikrar et. Nasıl olur? Aa, anlaş lütfen onunla, tamam mı?
Anlaş.
Çünkü artık sıkıldık.
Al, benim anlaşabilmem için, ben anlaşmam için.
Hiçbir şey söyleme şu an! Söyleme hiçbir şey şu an!
Oraya bak.
Yeter!
Gerçekten sıkıldık. Evimizde kalma. Yeter.
Ben gelmiyorum ki zaten sizin evinize.
Bize kapıma gelme. Yemeğini annenin evinde yiyebilirsen.
Senin buradan o kızı götürmen annemin eline koz verdi.
Sus!
Şuraya dön.
Sus dedim sana. Yeter. Artık çok bağırdın önce. Artık sana kardeşimi göstermeyeceğim.
Ne güzel.
Anladın mı? Bu kadar.
Caner, sen ablamı çok çıldırdın, e, isyan ettin. E, ben e, dün annem aradı beni, dedi ki e, ben çok üzülüyorum. Ben seni Türkiye'ye ne için gönderdim? E, fırça yemeği için mi? Yani ben Caner pes etmiyorum ama son, sen çok pısırık davranıyorsun. Bizim için hiç...
Gördük seni pes etmemeni.
Ya dur! Sen bizim için hiç savaşamıyorsun.
Hı hı.
Ben mesela dün çıktım, sen peşime e, gitmedin. Çok şükür...
Что ты, что ты опять с ними?
E, dur, dur, dur.
Что ты опять с ними?
Ee, çok şükür e, Seda Hanım beni çağırdı, e, geri döndüm ama sen bana bağırmaya başladın. Sen niye bana bağırıyorsun? Sen yoksa hiç beni kaybetmek korkmuyor, korkmuyor musun ya? Ya vallahi şaşırdım dün.
Doğru, sen de burada anneme bağırırken ben sesimi çıkarmıyordum. Ben senin ablana iki ses yükselttim diye mi böyle
Может, хватит уже перед ними унижаться, а? Хватит, может, перед ними
Şu tarafa
yapıyorsun?
унижаться?
konuş.
Сколько можно, а?
Caner.
Сколько можно, скажи мне. Вот что ты, что ты хочешь добиться этим?
Şuraya dön.
Я просто не понимаю. Хватит уже.
Ne dedin Ellina?
Yani dedim yeter lütfen. Çünkü bu kadın seni kabul etmiyor. Ne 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 uğraşıyorsun onlarla? Çünkü hiçbir şey değişmeyecek. Aynı kalacak, aynı durumda kalacak.
Yani ben Caner senden, yani artık sen konuşuyorsun konuşuyorsun bir şey olmuyor. Yani artık senden e, hareket bir şey bekliyorum. Sen bunu yapmıyorsun.
Yapmayacak o, yapmayacak. Bak adama bak.
Ben tek başıma bir şey yapacağımı söylemedim. Benim olanın annemde olduğunu bildiğim için annemden bir fedakarlık istedim. Sağ olsun annem de öyle bir şey yapmadı yani. Beni böyle tek başıma bıraktınız hepiniz. Hepinize teşekkür ediyorum ya. Gerçek.
Sen bana gelmedin. Sen gelmedin, orada oturdun. Şöyle e, annem e, e, kız gitti bitti her şey bitti. Sen o kadar ya kolay beni bıraktı ki yer ben valla gerçekten seninle ayrılmak isteseydim sen böyle bıraksaydın mıydın beni? Yani kolay gidiyorsun git o zaman.
Doğru, doğru, doğru. Dün gördük kim kimi bıraktı.
Bu aşk mı?
Yeni ağladın, yeni ağladın çocuk gibi orada.
Aşk mı bu? Yani ben senden yani daha sert bir şey bekliyorum. Yani senden
Daha sert ne yapayım? Ne, ne yapmamı bekliyorsunuz?
Olur mu canım?
Ben anlamıyorum ki ya.
Seç artık, seç. Seç artık.
Hep konuşuyorsun. Bırak o da konuşsun. Al kardeşini gelme. İstemiyorum. O kadar Allah'a şükrediyorum ki. Dün akşam iki rekat sizin için namaz kıldım. Allah'ım şükürler olsun.
Öyle.
Gittiler dedim. Bu merak gibisiniz. Atıyorum geri geliyorsunuz.
Aferin size, aferin size, aferin.
Atıyorum geri geliyorsunuz.
Gelme istemiyorum. Güle güle. Güle güle. Güle güle.
Anne, anne, yapma.
Size ananız babanız sadece bağırmayı öğretmiş.
Anne bak yapma.
Saygı öğretmemiş.
Aa, yok, siz böyle konuşamazsınız.
Sen Caner'i sevmiyorsun.
Benim babam ölmüş, o bizi asker askere gibi büyüdü. Siz böyle konuşamazsınız. Siz benim babamı bilmiyorsunuz, tanımıyorsunuz.
He. Biliyorum biliyorum.
Siz asla
Ne biliyorsunuz?
Sen,
Ne
konuşamazsınız.
sen geldiğinde
biliyorsunuz?
Saygısız benim
söyledi baba.
konuşamazsınız. Siz kimsiniz ya?
Ben biliyorum biliyorum. Sen
Bak şu anda mesela ona
Nereden
geldiğinde dedin
bağırıyor.
biliyorsunuz?
ya. Dolaba kilitliyordu annem. Senin babanı da biliyorum.
Bu benim babam.
Onu da söyledi mi ablası?
Benim hakkım var böyle konuşmaya için ama
Evet.
Ablası onu da söyledi mi?
sizde yok.
Bizim evimizde bu şiddet yoktu.
Ne kadar saygısızsınız ya.
Siz beni bu hale getirdiniz. Al o kardeşini git. Caner de yok. Ben oğlumu teselli de ederim. Yuva da kurarım.
Anne! Ya böyle konuşma anne. Niye böyle konuşuyorsun? Kurban olayım bak yapma.
Ben sana her şeyini yaparım. Ben yabancı gelin istemiyorum. Ben onları hiç istemiyorum.
Bak yol yakınken tatlı tatlı konuşun.
Yol yakınken ayrıl evladım, bitti.
Ya hayır. Tatlı tatlı konuşun geri gelsinler bak.
Bitti bitti. Yol yakın.
Bak giderse gelmez o kız bir daha anne.
Olayın başında bak. Olayın sonuna ortasına yaklaş. Sonuna geliyorlar. O, olayın başında seni kurtardım. Bugün başını vur vur. Yarın taşa vurma. Taş kanatır, el acıtmaz. Boş ver. Lazım değil. İstemiyorum ben onları.
Ya ben böyle inat görmedim.
Ben yabancı gelin de istemiyorum.
Hayatım boyunca görmedim ben ya.
Rus da istemiyorum. Hele bunları hiç istemiyorum. İstemiyorum.
Ya dün mesela her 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 gün
İstemiyorum.
Uğraşma, uğraşma.
Konuşmayın.
Melek Hanım, Melek Hanım, Caner her gün ağlıyordu.
Güle güle.
Sizin kalbin hiç yani acımadı mı? Sizin yani sizin oğlunuz bu.
Benim kalbim acıyor, acıyor.
Yani hiç al, yani acımadı mı? Yani siz annesiniz ya. Yani ya vallahi anlamıyorum ben. Nasıl böyle olur ya?
Yanlıştan çeviriyorum oğlumu bak. Senin adına söyleyeyim, ben genelleme yapmıyorum burada. Sen Türkiye'ye gelmek, nikahlanmak, bir çocuk yapmak ve ömür boyu kendini maaşa bağlamak, garantiye almak.
Melek Hanım, boş boş konuşuyorsunuz. Bunu, bunu gerekmiyor şu an.
İstediğim bunlar.
Bu gerekmiyor şu an.
Ya genelleme de böyle de ben senin adına konuşayım.
İçime ağrı giriyor ya.
Boş boş konuşuyorsunuz.
Ben seni tanıyorum, boş ver. Sen hiç konuşma. İlana mısın, İlana mısın, nesin?
Siz
Seninle işim yok. O kız kardeşini al, bir daha da gelme buraya.
Siz nereden ablamla tanışıyorsunuz ya?
Anne bak böyle yaparak bir yere
birkaç gün beni biliyorsunuz.
Gelmeyecek.
varamıyorsunuz.
Bak şimdi sohbetin başında dedi ki Ellina, siz niye bizi eziyorsunuz?
Varamayacaksınız da.
Siz kimsiniz ki bizi eziyorsunuz dedi.
Ben Caner'in annesiyim.
Aa,
İstemiyorum.
Aa!
Sen kimsin?
Ha.
o benim ablam. Benim ablam.
Ben onun annesi.
Siz bağırdınız ya. E, ablam nerede nerede konuşmak istiyorum. Geldi hiç konuşmuyorsunuz.
Geldim, geldim.
Evet.
Dışarıda da konuşmadınız siz.
Konuşabilirsiniz.
Tanışmak da istemiyorsunuz. Nasılsınız ya? Böyle Olur mu?
Burada konuşmak istedim.
Tanışmak isteniz konuşabilirsiniz, anlaşabilirsiniz.
Konuştuk, anlaştık işte, aldı seni gitti.
Ama konuşmuyorsunuz, hep bağırıyorsunuz ya.
Anastasia konuştuk, anlaştı, seni aldı gitti, güzel yaptı, teşekkür ediyorum ona. Bir daha da geri getirmemek şartıyla.
Acaba öyle mi bakalım?
Anne böyle konuşma bak.
Yoksa, yoksa, yoksa Şükran konuş bakalım.
Ge- Çok üstüne gidiyorsun Melek Hanım. Çok üstüne gidiyorsun.
Ne olur bu işin sonu?
Kızıyorum. Ee, geri gelecek. Çünkü Caner bırakmaz Anastasia'yı. Alacak, geri getirecek.
Vallahi Anastasia geri gelecek mi bilmiyorum ama Elena'nın biraz çetin ceviz olduğunu gördüm yani.
Baskılı, baskılı. Ben şunu e, istiyorum Melek Hanım. E, birlikte dün Seda Hanım da söylemişti. Bir gidip yemek yeseniz de karşılıklı belki birbirinizi ifade edeceksiniz, konuşacaksınız, anlaşacaksınız.
Onu geç geç, ben yemek memek istemiyorum.
Niçin anla...
İstemiyorum ne yemek ne onları görmek.
Niçin gör...
Ne hayatımda girmelerini istemiyorum.
Anne yapma bak. Anne bak boşu boşuna buraya zaten böyle yaparak bir noktaya varamıyoruz. Varamayacağız da ya. Ya Allah rızası için çağır şu insanları bir daha gelsinler.
Varılmış noktanın arkasını niye arıyorsun ki?
Şurada tatlı tatlı konuşun ya. Birazcık böyle hani iyi konuşun.
Caner tatlı tatlı konuştuk zaten.
Tartışmadan, kavga etmeden konuşun ya.
Konuştuk ya.
Çok konuştuk, yeter, çok konuştuk.
Ne oldu? Ne oldu? Artık yap bir şey.
Hepsi birden konuşuyor. Hanginiz anlattı derdini?
Ya bir şey artık. Biz, ben ilk gelince normal konuşuyordum. Hiç bağırmıyordum. Çok nazik konuşuyordum.
Ya.
Ne oldu? Senin annen beni istemedi. Hemen bağırmaya başladı. Tanışmak istemedi. Başladan önce tabii ki sonra ben e, bağırmaya başladım. Çünkü o anlamıyor. Sen ne kadar konuşmak istiyorsun sen ya?
Kardeşimle ne yaptın ha? Sakin geldi buraya önce, sakin. Ben programı izledim.
Sen ne yaptın bize?
Ne yaptın bu kardeşimle ha?
Kardeşin ne yaptı bize?